Henüz 20 yaşındasın. Halen her şeyi yapmak mümkün ve insan nasıl da gurur duyar her şeyin mümkün olmasından. Her şeyin sonuçsuz kalabileceği korkusu. Öyle basitse basitçe sonuçsuz kalabileceği. O gün bugündür başladığı her şeyde bir telaştır gidiyordu. Bir sabırsızlık, öylesine ateşli bir hırs, fakat böyle bir hırs nadiren verimlidir. Şimdi burada şey çok enteresan. ETA'ya yeni girmiş, yaş olarak çok ilerisinde, herkesin ilerisinde olduğu için de kendini garip hissediyor ve hani referans alacağı noktaya baktığın zaman beraber okuduğu insanlara, beraber okuduğu insanlar aslında ondan yaşça daha geride ama onunla aynı noktadalar. Bu da ona bir başarısızlık hissi yaratıyor ve şeyin baskısına gidiyor. Bu Byung-Chul Han'ın da kitaplarında çok vardır. Gençken üzerimizde olan baskı. Yani ya sen gençsin, her şeyi yapabilirsin, bak önünde müthiş imkanlar var, yararlan der sana büyüklerin ve seni olanaklar denizle baş başa bırakırlar ve öyle bir hava alır ki hep şeyden örnek verirler ya, bizim zamanımızda bunlar hiçbiri mümkün değildi, hiç imkanlar yoktu. Bak şimdi sizin önünüzde ne imkanlar var? Hani senin elinde ve birden sen başarmak zorunda bırakılırsın. Ama halbuki evet belki önceki dönemde o kadar fazla imkan yoktu ama bu kadar fazla mücadele yoktu veya bu kadar fazla nasıl söyleyeyim, yani şartlar duygusal olarak farklı evrilmemişti. Dolayısıyla da onun çaresizliğini çok iyi veriyor. Kitapta hani en azından başlangıç olarak o gençlik çaresizliği ve önünde böyle sonsuz imkan var ve başarırsan sen başarırsın, başarısızsan da senin yüzünden ve başka hiçbir şeyden değil vurgusunun ne kadar baskı yarattığını çok iyi gösteriyor.
Evet, yani zaten başında bir şey var. Sanki bir orta yaş bunalımı gibi. Tam da zaten 30 yaşında yazması bu konuda manidar bana kalırsa.
25.
Pardon, karakterin 30 yaşında olması manidar.
Heh, evet.
Kendisi 25 yaşında. Abisinden çok esinlendiği karakter olarak abisinin de bu tarzda işte kendiyle baş başa belirli hırslarının olduğunu, daha efektif şey bir karakter olduğu söyleniyor. Şimdi senin de söylediğin gibi bir şey var. Küçüklükte aslında işte büyüyünce ne olmak istiyorsun sorusundan başlayan bir fantazi dünyamız var.
Hı hı.
Bu fantazi dünyası da hayatın anlamı nedir sorularının aslında sorulmasıyla. İşte büyüyünce pilot olacağım, polis olacağım. Niye? Çünkü polis değil mi? İyi bir şey çocukların gözünde. Ve o en iyiye ulaşma çabası var. Astronot olacağım değil mi? Uzaya gideceğim yani işte daha ufku genişletmesi için. Ve belirli idealler koyacak. Ama bu idealler hayatımız boyunca aslında değişerek bizi takip edecek. Yani işte yaşımız büyüdükten sonra diyeceğiz ki hayatın anlamı şöyle şöyle daha iyi vakit geçirmek, şunları şunları yapmak, dünyanın öteki ucuna gitmek, işte bir kendime işte lüks bir şey almak ya da işte manevi olarak şöyle şöyle yapmak, şu ödülü almak. Daha manevi hedefler var. Şimdi bunların hepsinin aslında çıktığı nokta bir yandan baktığımız zaman bizi hayata tutunduran O Lacan'ın da söylediği büyük öteki denilen kavram. Yani nedir büyük öteki? Bizim kendi belirlenimimizi sağladığımız ilk evre, hatırlarsak annenin bize baktığı evreydi. Aynayla öznenin tanımlandığı evre. Yani anne bize nasıl bakıyor, biz ona göre kendimizi konumlandırıyoruz ve ilk ötekiye göre kendimizi annemizin gözünden, onun arzusundan tanımlarız. Ve sonrasında büyüdükçe bu ötekiler çoğalır. Ve bir de büyük bir öteki olur. Yani büyük öteki de nedir? Bizim bu yarattığımız ana anlamın, ana iskeletin, o işte ilk çocuklukta sorulan belki pilot olma hayali, belki işte çok mutlu bir aile kurma, toplumla da karışan bir süperego da bunu aslında inşa eden şeylerden biri. Ve öyle bir büyük öteki yaratırız ki o bizi hayatımız boyunca çeken bir şeydir, hakikattır. Hakikate ulaşmak için çaba sarf ederiz. Aslında bu kitapta da o hakikatin ne kadar boş olduğunu anlayan bir insanın dramı var. Ama elinde başka bir şey yok. Arzulamaktan başka bir çaresi yok. Çünkü büyük ötekinin aslında safsata olduğunu, tamamen her şeyin anlamsız olduğunu fark etsek de yaşamak için arzulamaya devam etmek zorundayız.